Efendim, sizi öncelikle tanıyabilir miyiz?
Hacı Veysi Talayhan, iş adamıyım. Ticaretle uğraşıyorum. Ticaret alanında Allah'a bin şükür iyi yerlerdeyim. Zaten bölge halkı beni biliyor. Hem Ceylanpınar bölgesi hem Kızıltepe bölgesinde yatırımlarım var.
Ceylanpınar Belediye Başkan aday adayısınız AK Parti'de, doğru mu?
Evet, evet doğrudur. Evet.
Efendim, neden aday oldunuz?
Sizin gibi
Bildiğimiz kadarıyla ekonomi durumu çok iyi olan, sayılan, sevilen birisiniz. Neden siyasete, özellikle AK Parti, neden belediye başkanlığına?
Allah'a çok şükür. Ya zaten hep böyle maddi gücü iyi olan insanlar siyasette el uzatsalar belki reisimize biraz yardımımız dokunur. Belki halka daha fazla ilgi alaka gösteririz. Belki nasıl söyleyeyim sana, hani ceketimizden gelmiyoruz. Bizi tanıyan tanır zaten. Allah'a bin şükür ben Ceylanpınar Belediyesi'nden daha varlıklıyım. Ben öyle iddia yapıyorum. Allah'a çok şükür. İyi yerdeyiz. Konum olarak herkes beni biliyor. Beni iş ortaklarım olsun, iş insanları olsun, oradaki sizin gibi değerli çiftçilerimiz olsun, vatandaşlarımız olsun. Diyalogumuz süper. Çocuklara da sorsanız Hacı Veysi Talayhan kimdir? Beni tanımasalar da dahil ismini biliyorlar. Allah'a bin şükür.
Ne yapmaya çalışıyorsunuz Ceylanpınar'da belediye başkanı? Allah nasip ederse, verilirse, olursanız başkası gibi yolsuzluk yapmak için mi geleceksiniz yoksa hizmet için mi?
C kısmet nasip. Allah'a bin şükür Sayın Müdürüm, Sayın Celal Bey, ben öyle bir düşüncede değilim. Zaten ben 50 yaşındayım. Yani 50 yaşından sonra insan neyi düşünür biliyor musun? Bir öbür dünyayı düşünür. Öbür dünyayı düşünen adam da hayatta hırkızlık yapmaz. Hırkızlık Allah'ın izniyle bana nasip olmaz. Nasip olursa da Allah canımı alsın.
Amin inşallah.
Öyle iddialı konuşuyorum.
Allah.
Ceylanpınar gençleri işsizdir.
Ne yapmayı düşünüyorsunuz Ceylanpınar'da?
Ceylanpınar çocukları gerçekten de belki Türkiye'nin en genç nüfusuna sahip bir ilçede yaşıyorum. Çocuklarımıza gelecekleri için yatırımlar çoktur Celal Bey. Yani şimdi mesela en basit bir örnek vereyim. Allah kısmet nasip ederse ben seçilirsem hani ruhsat dahil verilmiyor bir iş insanı için. Ben ilk başta bir ruhsatlı yer açacağım kendi bütçemden. Belediyeme de hibe edeceğim. Nasıl hibe edeceğim? Örneğin 2 milyonluk, 3 milyonluk, 3 milyon dolarlık bir yatırım yaptığım zaman en azından 200-300 insanı orada çalıştıracağım. O kazancımı, koyduğum parayı alırım. Halkıma hizmet yapa yapa hem kendi paramı kazanırım, hem kendi koyduğum parayı geri alırım, hem de iş imkanı sağlarım. İnsanlara ben diyeyim ki 3 milyon euro koyacağım, Ceylanpınar'a hibe edeceğim değil, ben 3 milyon euro koyacağım, yatırım yapacağım.
Yatırım yapacaksınız. Bireysel olarak Ceylanpınar'da yatırım.
Tabii Ceylanpınar Belediyesi'ne ait Ama ne yapacağım? O parayı Ceylanpınar halkına yine hizmetlerine sunacağım. En basit size bir örnek vereyim. Hep söylediğim için yanlış anlaşılma olmasın. Ticaret, ben petrolcüyüm. Ben 36 lirada şimdi motorini satıyorum. 36 lirada mazotu satıyorum.
Evet.
Değerli insanlar.